Ekipten birisi saf dışı. Karakaşlı gel bakalım, hadi takip edelim.
Abi sen drop shot atabiliyor musun? Bak bak.
Atıyorum kardeşim, rush atıyorum, keskin nişancılık yapıyorum, pompalıyorum, bombalıyorum, ne istersen var bende.
Tamam abi.
Sesim geliyor mu?
<laughs> Birinci kesin.
Ne diye?
Abi bugün Cuma'ya gideceğiz.
Allah'ın izniyle inşallah gideceğiz kar.
Sesim geliyor mu?
Helle'ye gelmiş bulunmaktayız.
Bir iki kişi geliyor ama mokoko yaparız onu.
Nerede önümde?
Evet. Adam kaçtı.
Şöyle bir M4 bulduk mu tamamdır.
I got supplies.
AK burada.
Ve bulduk silahımızı. Hadi bakalım.
Abi burada araba olsaydı keşke.
Bir tane de M4 burada var.
I got supplies.
Vurma bak yok.
Geliyorum abi, geliyorum.
Seni vururum.
Nerede? Adam. O 6x bırakmışsınız buraya alırım.
6x mi bırakmışım? Oğlum yanlışlıkla bırakmışımdır. <laughs>
Gel abi. Kaç numarasın sen?
Ben mi? 3 numara.
Bir dakika abi getireyim şu M4'ü alayım.
Cansın sen. Ben sana kaç vereyim? 2 3.
Ben de sana verirdim, emin ol.
Benlik sıkıntı anlar ya.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Abi
Tamam. Forplant'a doğru gidelim. Aa yok lan, alana doğru gidelim.
Bu nasıl bir jip lan? <laughs> Şuna bak anas.
You guys go ahead.
Oyuncak araba gibi ha.
Nerede ki? La abi ya.
Bakalım kaç kişi binebiliyoruz buna.
Daha araba sağ buna 4 kişi mi? Gel abi ben bu arabayı gidelim.
Gel gel.
Abi. 4 numara, 4 numara bin hadi gel ölecek. Uçuyor ya, bas bas abi bas. Oha uçtu. Tamam bas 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 bas. Lan gidiyor. Arka arka. Solda git abi sen. Tamam. Orta burada yok mu? Alanın ortasına doğru gidelim abi.
Beyler burası çok pis kasıyor.
Adam.
Koş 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 koş.
Oha 4 kişi ölmüş.
Koş arkalayalım koş. Hepsi burada.
Geliyorum geliyorum. Tek gitme tek gitme geliyorum. Uf. Şimdi. Aha gördüm beni. İbadiyet be.
Önümüz baba.
Hayır hayır bana da deni.
Hayır bu. Denetme.
Mark the location.
Taş yapmak lazım.
Sağdan da sıkan var ha sağ.
Oğlum çok pis pompalıyorlar lan.
Sis geldi.
Gel abi.
Bitti bitti beyler, bitti bitti.
Kurtar kardeşim.
İyi temizledim.
Retreat! No lingering!
Muhammed iyi oynadı bu.
6x buldum. Dikey alırım.
Keskin nişancı var mı?
Varmış şimdi.
Her şeyinizi fullleyin beyler. Çatır patır çatapat.
Şu an buz basın.
Oğlum burası dolu malzeme kaynıyor lan.
Ya çok buz vardı adamlar.
Yalan yalan.
Sağdan sıkan vardı, onu ölmüş tamam.
Oha, dolu adam ölmüş burada. O alanda orta. Aa, drop var, drop baskını yapak mı? Gel. Şurada drop.
Marked a location.
Haydi gidelim. Basalım drop'u.
Gelin beraber gidelim. Kimse yok. Tam Mixon'ın yanı tehlikeli.
Dikkat et. Var var var. Adam var bak. Aa, gördüm. Adam burada.
Ne çıktı abi?
Enemies ahead.
Kulübenin içinde.
Şöyle şu duvarı süper alayım. Ne çıktı abi?
Bir tane yedi.
Aman 4 numara.
Bir tane yedi kafasına.
Biz drop'tayız.
Enemies ahead.
4 numara, 4 numara, 4 numara. Adamsın, gel beni al, gel beni al. Aa, 2 numaralı abi. Gel yanımıza doğru. 3 numaralı abi yanımıza doğru yaklaşın. AVM çıkmış adamlar.
Dikkat edin, adam var.
Ben bir sağlık çantası var. Bir tane ev mi alsam abi?
Güm. Nope. Aldım.
Tamam.
Seviye temiz yelek vardı. Oo, 4'e 4 kaldık herhalde.
Evet.
Bizi yener onlar.
4'e 4 kalmış olabilir.
Qardaşım, Instagramdan da səni takip elədim.
Ya.
Takibimi qəbul elədim, amma mənə takip atmadın.
Rabua.
Oo, birini baydım, birini baydım.
Nerede nerede? İşaret koysana.
Bir dakika abi. Çat taştalar, şuradaki taştalar.
Marked a location.
Oradalar. Baba biri iniyor, biri iniyor. Birine vurdum, body vurdum. Tam öldürdüler. Bir kişi kaldı abi, basın. Bir kişi kaldı herhalde.
Helal.
Adamsın aslan.
Abi nerelisiniz?
Malatya.
Dayı
Ben de Diyarbakırlıyım.
sen.
Memnun olduk. Memnun olduk. Hepimiz biriz.
İndiriyorum şimdi.
Oo, yakında adam var, yakın adam var.
Marked a location. Marked a location.
Neredeyse şu taraflarda.
Burada AK var.
Yakın.
Abi ben gemiye gidiyorum.
İşaret koysana, işaret.
O abi siz çok uzaklaşmışsınız.
Bu bot ama
Geliyorum abi, ben de geliyorum, bekleyin.
Hiç bota benzemiyor.
koş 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 koş. Yok, biri bottu. Biri bottu ama canı bir onun.
Nope.
Gitme gitme gitme.
Bana başka yerden sıktı.
Geliyorum geliyorum, 100 metre kaldı.
Az siktir.
Geldim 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 geldim.
İki kişiler.
Geliyorum.
Adamsın.
Diğer nerede?
Kanka beni kurtar.
Geliyorum geliyorum.
Devam edin, devam edin siz.
<laughs> 3 numara öldü be. Neyse.
Olsun ya, sıkıntı değil. Bak izliyorum ben sizi, izliyorum.
Adam.
Ulan soldan adam geldi, sağdan adam geldi. Bu nasıl iş?
Kalabalıkmış.
Enemies ahead.
Beyler ateş sesini duydunuz.
Arabamız var burada. Evet, sağdan sağ yukarıdan geldi. Bot var, bot var bir tane. Tamam tamam aldım. 556 falan varsa bir bakayım, alacağım.
Nope. Nereye koşuyorsun aslan?
Neresi yok?
Nereye koşuyorsun?
Bekle abi.
Nereye koşuyorsun
Al adamlar da ölmüyor.
Kapçuk ağızlı. Gelin beyler, son bir kişi.
Abi dikkatli ol, uzaktan biri denedi.
Of, beni aldı.
Abi yanıma gel.
Oo karla vardı beni. Sen adam al, ben burada arkada saklanayım. O beni öldürdü izliyor.
Vay şerefsiz ya. Direkt öldürmeyi oynadı. İntikamını alacağım kardeşim inşallah.
Orada 11 kişi var.
Dön arkanı dön. Hadi gel alana gir. Dön.
Arabayı al, arabayı al. Burası aynı. 2 numara. İstek attığım arkadaş isteği kabul edin de beraber oynayalım.
Tamam tamam, sıkıntı değil. Neydi onun adı? Ben akşam saat 5'e kadar evdeyim.
Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem.
5'ten sonra işe gideceğim, akşam 11'de geleceğim.
Gel gel gel, adamlar burada gel.
Aa karşında abi, karşında.
Gördüm gördüm.
Şu tepeyi alsanız aslında, soldaki tepe. Çok iyi cover oldu.
Ha, arkadan bot tutuyor.
Yeriniz belli etmeseydiniz. Var. Bombam varsa at abi. Adam bitirebilirsen bitir abi, yoksa alır abi. Diğer adam. Bomba aynen bomba.
Yaralı yaralı, koş koş koş. İkiniz de varsınız, alırsınız. Bir kaldırıyor arkadaşını.
Aslında ya kaybedecek bir şeyimiz yok, basın.
Güzel.
İçeride evin içinde, evin içinde, karşıdaki evin. Solda solda. Arkandan gelebilir abi.
Dal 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 dal.
Adamsın.
Eyvallah. İyisiniz baba.
Sonra 3 kişi kaldı abi dışımızda.
Kardeşim her şeyini fulle.
Boost'unu bas. Boost'unuzu bas. 30 saniyede alan kapanacak abi. Alan fena vurur. Basın buggy'yi alın basın.
Yok yok, buggy'ye gerek yok, gel.
Buggy.
Gel kardeşim yanıma gel.
Arkandaki sağ küçük kulübede olabilirler. Kapı açıldı herhalde.
Bana da öyle geliyor.
Dikkatli olun. Aa bir alana gitti. Geldi.
Gördün mü adamı?
Kara kaçtı, sen onu random at. Random at.
Marked a location.
Beraber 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 gidin, uzaklaşmayın.
Arkalayın.
Şelalenin arkasında var onlar. Bomba var mı, bombalar falan?
Abi yerdeler.
Ha. Şelaleye dalmayın ha.
Bomba salla şelalenin içine.
Şelaleye dalma.
Aa çıktı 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 çıktı.
Lan lan lan.
Helal lan.
Bitir bitir.
İşte bu.
Abi amsını.
Sen kimsin lan benim adamı öldürüyorsun kahpe?
Helal olsun.